Herkese merhaba. Bugün Rize İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu örnek soruları çözeceğiz. İlk sorumuz, yalnızca bu metindeki bilgilere bakılarak mutasyonla ilgili hangi yorumlar yapılabilir diyor. D N A işlenmesi sırasında meydana gelen bir takım hatalar sonrasında hücrenin genetik yapısı değişir. Bu değişim canlıda mutasyon adı verilen bir olaya sebebiyet verir. Mutasyonlar kromozom sayısının, kromozom yapısının ve D N A baz yapısının değişimleri sebebiyle meydana gelir. Gen düzeyinde meydana gelen mutasyonlara etkisi, kromozom sayısı ve yapısında değişimlere yol açan mutasyonlara göre genellikle daha az oranda bir etkiye sahiptir. Örneğin orak hücreli anemiye sahip bireylerin alyuvar hücreleri, hücreleri orak şeklini alır ve dokulara yeterince oksijen taşıyamaz. Ancak Afrika toplumlarında bu mutasyona sahip olmanın sıtmaya karşı koruma sağlamak gibi olumlu bir etkisinin olduğu da ispatlanmıştır. Kromozom sayısı ve yapısında meydana gelen değişimlere bağlı olarak gelişen mutasyonlar ise canlıda daha ciddi boyutta hasarlara yol açar. Örneğin mayoz bölünme esnasında yirmi birinci kromozom çiftinde iki yerine üç kromozom bulunması sonucu oluşan canlı kırk altı yerine kırk yedi kromozoma sahip olur. Down sendromu denilen bu durum hayat boyu devam eder diyor. Bakın sadece bu metindeki bilgilerden mutasyonla ilgili hangi yorumlar yapılabilir? Bakalım kromozom düzeyinde meydana gelen mutasyonlar canlı üzerinde etkisini yaşam boyu gösterir. Bu doğru. Zaten şurada hayat boyu devam eder diyor ki verdiği örnek kromozom düzeyinde meydana gelen mutasyon örneği. Mutasyonların çoğunlukla zararlı etkileri olduğu gibi bir takım faydalı etkileri de olabilir. Aynen öyle. Yine verdiği gen düzeyinde meydana gelen mutasyonda orak hücreli aneminin Afrika toplumlarında sıtmaya karşı koruma sağlamak gibi olumlu bir etkisinden bahsetmiş. Gen düzeyindeki hatalardan kaynaklı mutasyonlar kromozom sayısı ve yapısını değiştirebilir. Yanlış. Çünkü kromozom sayısı ve yapısını meydana gelen, meydana gelen değişimler diyor. Yani şurada bahsediyor bakın, gen düzeyinde meydana gelen mutasyonların etkisi kromozom sayısı ve yapısında değişimlere yol açan mutasyonlara göre dediğine göre bunlar farklı e, mutasyonlar değil mi? Kromozom sayısı ve yapısında meydana gelen değişmeler sonucu canlı yaşamı sona erer diye bir şeyden bahsetmiyor. Dolayısıyla cevap çok net Adana. İkinci soru, doktor bu aileye hastalığın oluşma sebebiyle ilgili hangi açıklamayı yapmıştır?
Yeni doğanlardan alınan topuk kanı örneği ile ortaya çıkan genetik hastalıklardan olan biyotinidaz enzim eksikliğinin en sık görüldüğü ülkelerden biri Türkiye'dir. Bu hastalık çekinik genle aktarılır. on iki günlük öykü bebeğin ailesi biyotinidaz enzim eksikliği şüphesiyle aile hekimliği tarafından aranır. Anne ve babanın isteği üzerine tekrar kan tahlili yapılarak öykü bebeğin tanısı kesinleşir. Öykünün ailesi doktora bu hastalık genetik bir hastalık ama biz hasta olmamamıza rağmen neden çocuğumuzda oldu diye sorarlar. Hangi açıklamayı yapmıştır tabii ki? Çekinik genle taşındığı için anne babada demek ki bu çekinik genler var ama yanında sağlıklı gen olduğu için fenotipte çıkmamış. Fakat bu çekinik genler yavruda bir araya geldiğinde yavrunun fenotipinde hastalık kendini göstermiş değil mi? Bakalım şıklara. Biyotinidaz enzim eksikliği geni her durumda etkisini göstermiyor. Sadece homozigot durumdayken. Biyotinidaz eksikliği hamilelik döneminde dengesiz, hiç ilgisi yok genlerle ilgili. Her ikinizde de hastalık oluşturan alelin bulunması işte budur doğru cevap. Hastalık alelinin baskın olması ki baskın değil. Neden olmuştur? Yanlış. Üçüncü soru, balığın görselde verilen rotayı izlemesi halinde vücuduna etkilenen sıvı basıncının değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi görsele baktığımızda balığa belli bir sıvı basıncı etki ediyor. Ama bu sıvı basıncı derine indikçe artmasını bekliyorum. Daha sonra ne oluyor? Tekrar yüzeye çıkarak, azalarak eski düzeyine, basınç değerine geri dönmesini bekliyorum. Şıklara baktığımda grafiklere çok net bakın, derine iniyor, artıyor basınç, sonra yine yüzeye çıkıyor, azalıyor. E peki hocam Ceyhan niye değil? Demin söylediğim gibi bakın aynı yüzeye çıkmış, aynı basınç değerine gelmesini bekliyorum. Görüyorsunuz grafikte de aynı basınç değerini okuyorum. Ama ola ki balığı yüzeye çıkmış şekilde çizseydi size. Balık burada soluklanmak için dışarı çıktığını düşünürsek o zaman C şıkkı daha uygun olurdu. Çünkü bakın sıvı basıncı ne olmuş? Belli bir değerdeyken başlangıçta sonunda sıfıra inmiş ki bu yüzeye çıktığını gösterir balığın. Ama burada yüzeye çıkma söz konusu değil. Şu derinliğe ne yapmış? Gelmiş, balık o rotayı izlemiş. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Dördüncü soru, dünya üzerinde işaretlenen noktalar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. yirmi bir Haziran tarihi K noktası için bu tarihte en uzun gündüz yaşanmaktadır. K noktası için en uzun gündüz, evet doğru, yirmi bir Haziran kuzey yarımkürede. Diğerlerine bakalım hemen. L noktasındaki gölge boyu M noktasındakinden uzundur. Hayır, bu yanlış çünkü L noktasına dik geliyor. Gölge boyunun en kısa olduğu, hatta öğlen vakti sıfır olduğu nokta L noktasıdır.
Tam tersi M noktasındaki gölge boyu L noktasından uzundur deseydi doğru olurdu. Diğer şıklara da bakalım. M noktasında gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Doğru. Bunu nereden anlayacağız demiştik. Hatırlayın bakın. Şu çizgiyi çektiğimizde şurası görüyor musunuz? Gece süresini gösteriyor. Şurası ise gündüz. Hatta şöyle daireleri çizdiğimizde dikkat ederseniz kuzey yarımkürede şu dolanma dairesi, yani günlük hareketini yapıyor ya dünya. yirmi dört saatte yapıyor bunu. Şu on iki saatten daha uzun bir süre gündüzde kalırken on iki saatten daha kısa bir süre gece yaşanıyor. Ama M noktasına baktığımızda ekvatora tam on iki saat gece, on iki saatte gündüz süresini görebiliyoruz. Devam edelim. N noktasında günlük sıcaklık ortalaması azalmaktadır. Evet, çünkü N noktası güney yarımkürede ve yirmi bir Haziran'da güney yarımkürede kış başlangıcıdır. Beşinci soru. Buna göre seçeneklerden hangisi Onur ile öğretmeni arasındaki etkinlikte yer almaz diyor. Canlılarda bazı karakterlerin ortaya çıkması için sadece genler değil çevresel faktörler de etkili. Aynen. Kraliçe arı, erkek arı, yumurta oluştu, sperm oluştu, birleşti, zigot, zigot gelişti, larvalar oluştu. Eğer larva arı sütüyle beslenirse kraliçe arı, larva polen ile beslenirse işçi arı meydana geliyor ki biz bu olaya ne demiştik? Modifikasyon. Beslenmeden kaynaklı çevresel, yani çevresel etken burada beslenme, genlerin işleyişinde meydana gelen değişim. Evet, A şıkkı modifikasyon örnek. Bu durumda yeni oluşan bireyler genotip ve fenotip açısından nasıl aynı fenotipli, bakın genotipleri aynı ama fenotipleri farklı, dış görünüşleri farklı. Evet, bir kraliçe bir işçi ama genleri değişmediği için, işleyişi değiştiği için doğru. Kraliçe arı oluşur, tüm yumurtalar tekrar kraliçe arı oluşmaz. Yani bu tamamen neyle ilgili? Neyle beslendiğiyle ilgili. Arı sütüyle beslendi kraliçe, polenle beslendi işçi arı. Bu durum başka bir örnek. Aynen bakın bir modifikasyon örneği vermiş ki bu sirke sineğinin kanadının on altı derecede düz, yirmi beş derecede kıvrık olması durumuydu. Sıcaklık etkisi, gene çevresel faktör burada sıcaklık ne yaptı? Genlerin işleyişine etki etmişti. Altıncı soru, verilen bilgilere göre yargılarına hangilerine ulaşılabilir? Süper uyku mutasyonu H D E C iki diye bir kodu var. Genellikle insanlar günde yedi sekiz saat uyurlar. Ancak süper uyku mutasyonu taşıyan kişiler günde dört saat uyuyup sekiz saat uyuyanlardan daha enerjik bir şekilde hiçbir sağlık problemiyle karşılaşmadan yaşayabilirler. Beta zincirinde nokta mutasyonu ikinci mutasyon örneği orak hücre anemisi. Hemoglobin kanda oksijen taşımakla görevli olan bir proteindir. Bu proteinin yapım yönergelerini veren gendeki bir mutasyon nedeniyle gelişir. Kırmızı kan hücreleri anormal, katı, orak biçimli bir şekil alır. Dokular ve organlar yeterli oksijen alamadığından hasar görür. Kansızlık oluşur ve vücut enfeksiyonlara açık hale gelir diyor. Hangilerine ulaşılabilir? Verilen bilgilere göre diyor. Hemen bakalım. D N A üzerinde gerçekleşebilecek çok sayıda farklı mutasyon çeşitleri diyebiliriz bilgilere göre. Çünkü birbirinden farklı mutasyon örneği vermiş. Mutasyonlar tür içi genetik varyasyonu neden olabilir. Doğru, evet, insanlar yedi sekiz saat uyurken bazı insanlar dört saat, bu çeşitliliğe neden olmuş bakın. Sigara, güneş ışığı ve radyasyon gibi çevresel etkenlerin sonucu ortaya çıkar. Evet, mutasyonlar bunların sonucu ortaya çıkar ama verilen bilgiden ne yapamıyoruz buna? Ulaşamıyoruz. Üreme hücrelerindeki mutasyonlar gelecek nesillere aktarılır, kalıtsaldır demiştik. Bu da doğru ama yine bilgilerden yola çıkarak buna ulaşamıyoruz. Cevap Adana. Yedinci soru. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Akraba evliliği eşler arasında kan bağı bulunması, yani aynı atadan gelme durumudur. Kan bağı olan akrabaların toplumun genelinde görülen ortak gen yüzdesinin dışında ayrıca akrabalık derecesine göre daha da fazla ortak genleri vardır. Akraba evliliği genetik hastalıkların ortaya çıkışını etkileyen önemli durumlardan biridir ve dünya toplumunun yüzde yirmi yedi, yirmisi belki de daha fazlası tarafından e, yeğlenmektedir. Doğan çocukların en azından yüzde sekiz virgül dördü akraba evliliklerinden doğmaktadır. Özellikle Batı Akdeniz ve Güney Hindistan'da çok yaygındır. Akraba evliliği yapan popülasyonda engelli çocuk doğma riski diğer popülasyona göre iki kat artarak yüzde sekiz dokuz oranını almaktaymış. Hangileri yapılabilir buna göre? Ortak genlerin, yani hastalık taşıyan gen bir araya gelme olasılığı akraba evlilikte daha fazladır. Aynen öyle, çünkü zaten akrabalık derecesine göre daha fazla ortak genleri vardır diyor. Akraba evliliği genetik hastalıkların ortaya çıkma olasılığını artırarak popülasyonu etkiler. Aynen öyle, popülasyonu bakın olumsuz yönde etkiliyor sağlığını, iki kat artış gözüküyor engelli çocuk doğma riski. Sağlıklı anne ve babadan doğan çocuk hasta ise anne ve baba iki farklı alergen bulundurur. Evet, bu doğru. Yani bu ne demek? Anne baba sağlıklıysa demek ki anne babada sağlıklı gen var. A, çocuk sağlıksız çıktığına göre anne babadan sağlıksız gen gelmiş ve çocuk da fenotipte çıkmış. Ama anne babada sağlıklı gen olduğu için anne baba fenotipte, görüntüde yani sağlıklı ama hastalık geni taşıyor. Taşıyıcı diyoruz zaten biz bunlara. Evet, bu doğru ama buna göre, yani metne göre bu yorumu yapabiliyor muyuz? Tabii ki yapamıyoruz. Cevabımız Bursa.